Abi sorumuz şu, belki duymuşsundur. Bir tane akademisyen şunu dedi. Yani öncelikle sana şunu sorayım.
Ha, fuhuş olayına mı geleceğiz?
Üniversiteler fuhuş evi midir?
Onu diyenin
Kendisi bunu söyledi.
şimdi yayınlayamazsın.
Yok de yani küfür etmeyelim de hani şey yapmayalım ama fikrinizi söyleyebilirsiniz. Yani üniversiteler nasıl fuhuş evi olabilir? Yani bir akademisyen
Onların fikri neyse zikri de odur zaten. Yani asıl onların gönlünden geçen olaylar o. Atatürk Öğretmenler Kongresi'nde ne dedi? Kendinize mi güveniniz yok, muallimelere mi güveniniz yok dedi.
kendisi muallim, profesör, doktor, üstüne üstlük.
İşte o diplomayı torpille almıştır o. Onun okumuş, mürekkep yalamış insan onu diyemez.
Bir de kendisine soruşturma açıldı bugün.
Demez.
Şimdi öğrendim ben de.
Az az olmuş.
Üstüne böyle bir hani tüy dikme meselesi var. O da şu ki demiş ki çocuklarınızı başka şehirde üniversitelere göndermeyin diye üstüne böyle bir açıklama yapmış.
O benim çocuğuma sonuna kadar itimatım var. Ben 3 tane kız babasıyım. Eğer o çocuğuna güvenmiyorsa yollamasın. Milletin aklıyla da oynamasınlar. Onlar artık ömürlerini tamamladılar ama işte.
Anladım. Teşekkür ederim. Üniversiteler fuhuş evi midir?
Yo. Niye fuhuş evi olsun ki?
Yani bir akademisyen, kendisi üniversite öğretim üyesi, böyle bir açıklama yaptı.
Tamam.
Dedi ki üniversiteler fuhuş evidir. Direkt yani öğrenciler oraya okumaya değil de
Ama şimdi bir yandan da haklı bence de, okuma değil de hani şey gidiyor mesela, arkadaşlar anlatıyor hani üniversiteye git gör hayatı gör yaşa falan hesabı. Hani hiç şeyden bahsetmiyorlar hani eğitimden falan.
Hani arkadaş ortamı olabiliyor da onun dışında yani senin yok
yani ona mı kalmış? Yani arkadaş ortamı oluyor, sevgilisi oluyor ya da neyse yani isterse hani affedersin hani cinsel yaklaşımını sergileyebiliyor.
ya orası iki kişinin arasında. Onu ya tabii ki ona ya hayır tabii ki de.
Şimdi o ona mı kalmış? Bunu sorgulamak kimin hakkı bu? Birilerinin özel hayatı değil mi?
Yani birileri benim mesela şahsen benim başıma aynı böyle bir olay gelse yani kimseyi ilgilendirmez benim ne yaptığım.
Şimdi bu üniversiteler fuhuş evi midir?
Hayır, değildir tabii ki.
Yani bilmiyorum, burada mı okuyorsun, başka şehirde mi okuyorsun?
Yok, hayır, başka şehirde okuyorum.
Ya ne düşünüyorsun? Şimdi bir tane profesör çıktı böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki üniversitelerde dedi öğrenciler okumaya değil de fuhuş yapmaya gidiyor.
Tabii herkes kendi nasıl yaparsa o şekilde düşünür. Kendi yaptığı şekilde söylemiş diye düşünüyorum.
Değil mi?
Kimse ilgilendirmez. Hiç kimse ilgilendirmez. Herkes istediğini yapabilir.
Yani devletimizde mesela örnek cinsel ilişki kurmak yasak mı?
Tabii ki öyle bir şey yok.
Yani böyle bir yasak mı var? Tamam, dini olarak belki böyle bir şey vardır evlenmeden ama.
Hayır, hayır. Herkesin kendi düşüncesi, cinsellik de insanların kendi isteğiyle oluşan bir şey ve buna sebep olan şey üniversiteler değil. Üniversiteler daha çok insanların bilinçlenmesi için gidilen yer, eğitim almak için gidilen yer. Bu söylemi yanlış buldum ben.
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Yani insanın kendi karakterinde var bu.
Yani öğrenciler üniversite fuhuş yapmaya mı gidiyor?
O yüzden öyle bir şey düşünmüyorum. Hayır. Ya tabii ki de tamam öyle yapmaya giden de olabilir ama öyle yapmaya gitmeyen insanlar da var.
Bir tane profesör dedi bunu. Kendisi akademisyen.
Bu genel olarak konuşulamaz. Hani genel olarak üniversiteler fuhuş yeridir denilemez.
Genelleme yapmak doğru değil mi? Bir tane profesör çıktı böyle bir açıklama yaptı.
Aynen.
Dedi ki üniversitede öğrenciler fuhuş yapmaya gidiyor. İşte kötü işte etkiliyor vesaire gibi bir tepkiye, böyle bir tepki verdi. Ve kendisine soruşturma açıldı. Buna rağmen kendisi dedi ki çocuklarınızı başka şehire, üniversitelere yollamayın diye bir çağrıda bulundu.
Demek ki onun çocuğu fuhuş yapmaya gitmiş.
Şimdi fuhuş evi mi oğlum üniversite?
Kankam fuhuş evi.
Ya sen fuhuşa mı gidiyorsun üniversiteye peki?
Kanka geneli öyleydi yani. Gittik okuduk da bugüne kadar.
Sen ona mı gittin? Sen ona mı gittin?
Oraya gittik kanka.
Bayağı fuhuşa gittin yani.
Vallahi öyle.
Herkes üniversiteye okumaya değil, aileler çocuklarını okumaya değil, bayağı insanların asıl amacı o yani.
Kanka zaten Türkiye'nin genelinde öğrencilerin, tamam mı?
Okula değil de
%80'ine sor. Yani erkeklerin, okuyan öğrencilerin, yani erkek öğrencilerin %80'inin kanka amacı orayla gittiler. Orayla da döndüler.
yani mesela bütün öğrenciler yani kadın erkek fark etmez.
Hangisinin elinde mesleği var bugün? Kadın erkek fark eder kanka şimdi.
Ben onu soruyorum ya, ben genel şimdi bir tane profesör dedi bunu, akademisyen kendisi dedi ki üniversiteler fuhuş evidir dedi.
O kadar diyemem. Evet. Kanka aslında hani şimdi şöyle söyleyeyim. Fuhuş evi derken hani öğrenciler sadece okumak amacıyla gidip hani nasıl desem cinsel hazlarını tamamlayıp gelmediler yani. Tamamen fuhuş evi demek doğru değil.
Ben bunu soruyorum. Yani şimdi adam böyle bir şey dedi.
Ha, yok, o şekilde bakarsak doğru değil.
Peki şimdi bir kişinin birileriyle para karşılığı demiyorum.
He.
O zaten yasal olarak onu söylüyor aslında bir bakıma da.
He. Ha, para karşılığı.
Şimdi fuhuşun anlamı zaten budur.
Tamam.
Ha, artı diğer şekilde de soracaksak eğer bunu bir öğretim üyesinin karışmaya hakkı var mıdır?
Diğer şey. Öğretim üyesinin karışmaya hiçbir şekilde hakkı yok.
Cinsel ilişki yaşayan kendi ilişkisi neyse bunu sorgulamaya ya da böyle bir genelleme yapmaya hakkı var mıdır birilerine?
Hı. Ya böyle bir
Eğitim vermek yerine profesör doktor kendisi.
eğer böyle bir genelleme yapıyorsa zaten onun bugüne kadar verdiği hani nasıl desem öğretim görevlisi olarak verdiği hiçbir dersin, hiçbir katkının faydası yoktur yani gelecek nesillere. Sonuçta bize bunu öğreten hani öğretim görevlilerinden aldığımız şeyler, bilgiler, eğer adamın zihniyetinde böyle bir altyapı varsa boşuna yani. Dediğim gibi o adamın orada durmasında bir anlamı yok.
O profesör profesör değil, o cahil.
Neden abi? Sen duydun mu açıklamayı?
Çok cahil. Şimdi ben duydum, iyi de biliyorum. Şunu söyleyelim. O profesör kızı, gelini veya torunu üniversiteye gittiği zaman ne olur? Ne düşünür?
Senin var mı abi öğrenci çocukların?
Var tabii.
Başka şehirde okuttuğun ya da neyse.
Tabii var. Var.
Abi aynen böyle bir açıklamada bulundu.
<clears throat> Ahlaksızlıktır.
Yani çocuklar anladım.
Terbiyesizliktir.
Soruşturma açıldı kendisine.
Soruşturma hikaye.
Üstüne üstlük dedi ki çocuklarınızı başka şehirde üniversiteye göndermeyin.
Ya bak yakışıklı kardeşim, soruşturma hikaye.
Eyvallah.
Mevcut hükümet bu kafaları atıyor. Bu kadar.
Anladım. Eyvallah.
Sıra bende arkadaş.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Ne? Bir dakika arkadaş.
Dur dur.
Tamam yürü. Tamam alma usta başkasını. Muhatap olma. Bekliyorum ben.
Tamam söyle abi.
Evet, neyi söyleyeceğim? Sor bana sor.
Senin çocuğun var mı okuyan öğrenci?
Var. Var.
Soru şu. Bir tane akademisyen dedi ki üniversiteler fuhuş evidir dedi.
He.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Üniversiteli fuhuşu.
Üniversiteler.
O arkadaşa söyle. Bazıları bak bazı karışır, bazıları fuhuş olabilir. Hepsini karıştırmasın. İki. Bazıları olabilir.
Yani öğrenci, evet.
Evet herkesi karıştırmasın. İki. Bazı kanı bozuk olabilir. Bazısı olamaz. Herkesi bir tutmaması gerekiyor olabilir. Ona katılıyorum.
Ama tabii bu onların kendi hayatı mı yoksa ona karışmak doğru mu?
O kendi karışmak değil. Herkes kendini bilmeli. Bir insan babadan terbiyesi gördüyse o yapmaz. Ahlak diye birisi biliyorsa yapmaz. İçinde şeytanlık varsa yapar. Hoca ile gezersen hoca, şeytanla şeytan, hırsızla hırsız.
Evet.
Orada da hırsızla gezersen hırsız olursun. Hiç kimse fuhuşa gitmez. Ama onu zorlayanlar varsa gelsin, biz buradayız. Devletimiz var. Devlet sahip çıkar. İçinde varsa yapar.
Anladım. Üniversiteler fuhuş evi mi?
Valla ben üniversite öğrencisiyim. Şimdi şöyle düşünelim. Hani madem fuhuş evi ise ben o olayı da biliyorum, takipte ettim.
Hı hı.
Kendisi de üniversiteden gelmiş. Kendisi de o zaman yani şimdi daha farklı iş yapmış ki o zaman böyle bir ithamda bulunuyor bize. Hani sonuç olarak onlar gittikten sonra biz geleceğiz bu onların yerine belki. Belki ben geleceğim.
Hı hı.
Yani millete böyle abuk subuk, saçma sapan ithamlarda bulunmak hiç hoş değil. Hiç kimse bunu sorgulayamaz. Ben şimdi yani tutup da burada bir insanın hayatını sorgulamak veya onun felsefesini veya onun düşüncesini yargılama gibi bir lüksüm yok.
Bir tane akademisyen çıktı dedi ki, profesör doktor kendisi bir de, üniversiteler fuhuş evidir dedi.
Duydum ben. Dedi Allah onun belasını versin. Sus bağlama.
Bu kadar mı?
Bilmiyorum yani bu kadar diyeceğim, ne diyeyim.
Yani öğrenciler bunun için mi gidiyor üniversiteye?
Çok ayıp yani, çok ayıp. Öyle bir şey olur mu? Yani bir tane kötü olabilir de hepsi mi kötü? Öyle bir şey yok, yanlış. Kendi çocukları niye Amerikalarda okuyor, yurt dışlarında okuyor?
Anladım.
Buradakiler okumasın, kör cahil olsun. Onlar istediği yere çekelesin.
Teşekkür ederim. Üniversiteler fuhuş evi mi abla?
Değil tabii ki.
Öğrenciler oraya fuhuş için mi gidiyor?
Hayır, benim çocuğum Marmara Üniversitesi'nde okuyor. 3. sınıf. Asla öyle bir şey yok. Asla. Yok öyle bir hiç duymadım.
Ya bir tane profesör çıktı böyle bir açıklama yaptı. Bir de kendisi de üniversitede öğretim üyesi.
Hı hı.
Üniversiteler fuhuş evidir dedi. Öğrenciler onun için gidiyor dedi.
He.
Okumuyorlar. Sadece fuhuş yapmaya gidiyorlar dedi.
Ya bence profesör değil de ağzı olan konuşmuş yani. Çok saçmalamış, çok ağzı olan konuşmuş.
Ya kendi
Hepimizin evladı var, hepimiz çocuk okutuyoruz. Benim çocuğum derslerden başını kaldıramıyor. Asla hani ve yakınında çocuğumun arkadaşlarından da asla böyle bir şey ne duydum ne gördüm. Asla. Bence bu basına çıkıp kendisi özür dilemesi gerekiyor. Yani çünkü genelleme yapmış ve çok bence de alınmalı.
görevden alınmalı mıdır peki kendisi?
Alınmalı yani.
Teşekkür ederim.
Görevden alınmalı. Hı hı. Çünkü çocuklarımıza yapılan büyük bir karalamadır bu.
Fuhuş evi mi? Öğrenciler oraya fuhuşa mı gidiyor üniversiteye?
Yok. Çünkü onu söyleyen akademisyen nerede yetişmiş?
Bir de onu sormak lazım. O da o yurtlardan gelmedi mi? Demek ki ona da bir şeyler olmuş o zaman demek. Yani öyle düşünmek lazım.
Anladım.
Anladın mı?
Yani
Yani Türkiye'de şunu söyleyelim o zaman. Ya Türkiye'de aydın kişiler istenmiyor, okumuş insanlar.
kendisine soruşturma açıldı.
Heh.
Üstüne üstlük böyle bir açıklama yaptı bir de. Şöyle dedi. Dedi ki öğrencilerinizi başka şehire, üniversiteye göndermeyin.
Ya işte toplumun cahil kalmasını istiyorlar. Nasıl eğitim sistemini yok et.
Öyle mi? Bu amaçla mı bu tarz açıklamalar?
Aynen öyle. Bu tarz açıklamaları bu tür insanlar bu yüzden yapıyor. Yani insanlara başka şeyler pompalıyorlar.
Anladım.
Yani toplumda insanlar cahil kalsın, okullar kapatılsın, medreselere mi işte şeylere gönderilsin.
Evet.
Bu zenginler, bir takım zenginler istediklerini çalsınlar, çırpsınlar.
Peki böyle okulları işte medreselere çevirip imam hatiplere çevirdiklerinde kendileri gönderiyorlar mı çocuklarını imam hatiplere?
Ya İmam Hatip ayrı bir olay. Bak İmam Hatipler şu ülkede niye kuruldu?
Yok ama şimdi çoğu liseler imam hatip oldu.
Bak İmam Hatipler bu ülkede, o ayrı bak İmam Hatipler niye kuruldu bu ülkede?
Kurulduğu bırak başka bir konu.
İmam Hatipler daha düzgün din bilgisi, Kur'an bilgisi daha iyi olsun diye kuruldu.
Tamam. Anladım. Ama şimdi bilmiyorum, haberiniz var mı?
Yani bir sahtekarlıklar olmasın diye.
Türkiye'deki çoğu lise imam hatip oldu.
Ya o da yanlış.
Bilmiyorum, bilginiz var mı?
O da yanlış.
Bunu soruyoruz ama şu var. Birilerinin imam hatiplere, medreselere gönderilmesini isteyip kendi çocuklarını Amerikalarda ya da başka ülkelerde, kolejlerde okutmak nasıl bir yaklaşımdır?
Amerikalarda okutuyorlar. İtalya'da pardon. İtalya'da bak. Amerika'da, İtalya'da. Şu an siyasetteki bütün insanın çoğu İtalya'da ya da İngiltere'de okuyor. Amerika'da yok.
Evet. Üniversiteler fuhuş evi mi?
Fuhuş evi, evet, fuhuş evi gibi. Bekar evleri.
Fuhuş evi mi yani?
Evet.
Ya fuhuş yapmaya mı gidiyor öğrenciler üniversiteye?
Ya %85'i yurt hariçleri.
Öyle mi? Herkes üniversiteyi okumaya değil de bayağı fuhuş yapmaya gidiyor.
Evet. Değil. Aynen ortam amaçlı.
Peki buna karışmaya hakkın var mı? Bir tane profesör dedi ki üniversiteler fuhuş evi dedi.
Tamam.
Öğrencilerinizi dedi başka şehire, üniversitelere göndermeyin dedi.
Yok, alakası yok. Genellikle bütün öğrencilere iftira atamayız. Genellikle okumaya diye gidip o an ortam içinde bekar evi tuttukları zaman.
Ha, okumayıp sadece fuhuş mu yapıyorlar?
He. Yok, okumayıp değil de gene sınavlarına katılıyorlar da gene ortamlarından eksik kalmıyor.
Peki buna karışmaya hakkımız var mı?
Yok, kimsenin yok. Herkesin kendi özgür iradesi yani. Herkes madem öyle konuşuyorsa o çocuğa ya da üniversitelere destek yapması lazım ki ücret konusunda okumazsa söyleme hakkı var.
Yanlış da olsa.
Ama kendi okuma şartlarıyla gidip de evlerde tutup eğlence yapıyorsa onun hiçbir hakkı yok söylemeye.
Tamam.
Herkesin kendi özgür iradesi.
Anladım. Sağ ol. Bir akademisyenin söylemi bu. Yani sen üniversiteye fuhuş yapmak için mi gidiyorsun?
Hayır, alakası yok. Yani o kişiden kişiye değişebilir yani o mesela ben üniversiteye bilgi öğrenmeye gidiyorum. Yani orada kendimi geliştirmek için gidiyorum da o zihniyetle gideceklerini düşünmüyorum. Çünkü gençler çok zor imkanlarda yani üniversite okumak çok zor yani. Orada işte kira işte kiralar zaten hatta şey öğrenci kiralayacaklar diye fiyatları çıkarıyorlar iki katına. Ya işte her şey böyle yani.
Evet.
Bir de oraya hani üniversiteye fuhuş için gitmez kimse yani. Ben düşünmüyorum. O adam gençlerin bence Türkiye'nin gelişmesini istemeyen biri bence.
Fuhuş evi mi üniversiteler?
Yani değil abi. Yani ya tabii okuyorum.
Ya sen mesela üniversite okuyor musun? Okudun mu?
Yani değil.
Fuhuşa mı gidiyorsun sen üniversiteye?
Alakası yok. Biz okumaya gidiyoruz ama okuyamıyoruz yani.
Şimdi yurt paraları çoğaltıyorlar. Ondan sonra yurtlardan çıkın diyorlar. Ayrıyeten Covid hastalarını da yurtlara soktular. Yani hastane yaptılar. Hastanelerde yer yok. Şu an her taraf yoğun yani. Herkes bir aynadan bakıyor. Aynada kendini görüyor. Demek ki kendisi zamanında çok fuhuş yapmış ki.
Öyle mi?
<laughs> Bence öyle yani.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Millete iftira atıyorlar yani.
İnsanların özel hayatına karışamayız. Ama böyle bir genelleme de yanlış. O profesörün yaptığı genelleme de yanlış. Ama gene neyi kastettiğini sormak lazım ona mesela. Herkesi kastetmemiştir herkesi yani.
Yo, bayağı açık açık üniversiteler dedi. Üniversite eğitimi yerine bayağı fuhuş yapılan bir yer haline geldi. Hatta ticari anlamda da vesaire. Hani bir eğitim üyesi, öğretim üyesi kendisi üniversitede ve böyle bir açıklamada bulundu. Artı soruşturma açıldı kendisine ve buna rağmen şunu dedi. Çocuklarınızı başka şehirde üniversiteye göndermeyin dedi. Çağrıda bulundu ailelere.
Şimdi şöyle, çocuklarımıza sahip olma babında
Bence doğru söylemiş. En yakın üniversite varken uzak üniversiteye niye gönderiyor? Ahlaki değer zaten bitmiş. 15 yaşındaki kız gelip 20 yaşındaki bir erkekle gelişip buluşursa ailesi derse aa tamam bu benim damat adayım derse ileride affedersin o buluştuğu arkadaş buna bir şey yaptığı zaman da aa benim kızıma tecavüz etti. No, tabii misal yani oluyor.
Tecavüz mü etti? Anlamadım.
O misli kızla sen 20 yaşındaki bir delikanlıyı akşama kadar bir birlikte gezmesini müsaade eder misin bir aile olarak? Bir anne baba olarak?
Yani buna karışmaya sizin ya da başka birinin hakkı var mı?
Annesinin babasının karışmaya hakkı var bunun.
Tamam.
Diyecek ki benim kızım 15 yaşındaki bir kızım gelip 20 yaşındaki bizde gezemeyecek.
Tamam.
Buna dışarıdan da bir tepki de olması lazım. İlla ailenin değil dışarıdan bile tepkisi olmalı.
Tamam. Neden?
Çünkü Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Ayıptır diyecek, anlatacak.
Tam devlette böyle bir yasa var mı?
Kim? Ya devlet yasa çıkarsan olacak.
Tamam.
Tamam mı? Sen içindeki ahlaki değeri bilirsen, Müslümanlığı yaşıyorsan zaten onu düşünmemen lazım.
Tamam, şimdi bu yanlış demek başka bir şey.
Tamam.
Şimdi şunu soruyorum ben. Devlette, yasada bir erkekle bir kadının cinsel ilişki yaşaması evlenmeden yasak mı yasal olarak? Yasa dışı mı?
Şu anda yasak değil.
Buna karışmaya sizin hakkınız var mı?
Geliyor. Benim hakkım yok da ama işte benim hakkım olmaz ama
Tam bunu soruyorum ben. Bunu, var mı sizin hakkınız?
yok.
ben bunu gördüğüm zaman tabii de yanlış.
Bak, tamam, dini olarak bu yanlış diyorsunuz. Olabilir. Tamam, şimdi şunu soracağım. Siz bir vatandaş olarak yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Peki profesör doktor ünvanı alan bir profesör gelip üniversiteler fuhuş yuvasıdır demek doğru olabilir mi?
Evet. Bana göre bak genel olarak aslında doğru şey değil ama bak şunu ben anladım.
Genelleme yapmak doğru olabilir mi? Eğitim vermek yerine.
Aslında doğru bir şey değil ama bir profesörün ama şu anda git Görükle'ye affedersin fuhuş yuvası. Bu kadar basit yani. Onun elinde mi üniversitede bir şeyin doktorun bunu söylemesi bir acayibimize mi geliyor? Gözümüzle görüyoruz biz bunu.
Mesela
Mesela hayır gidin şu anda.
fuhuş yuvası derken iş mi yapılıyor orada? Yani
Yapılıyor diyor. Herkes bunu biliyor. Görükle'ye gidin bakın bütün orada üniversiteler. Ben diyor ki benim ihtiyacım var bunu yapıyorum diyor ya.
şimdi bir bireyle başka bir kadın başka bir erkekle cinsel ilişki yaşıyorsa kendi özel hayatlarında Burada sizin karışmaya hakkınız var mı? Tekrar soruyorum.
Benim ya aslında karışmaya hakkım var kardeşim. Neden biliyor musun? Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz.
Ne düşünüyorsun abi?
Üniversiteler fuhuş evidir cümlesi genellemede yanlış. Genellemede yanlış. Ama bu tarz yaşam tarzı çocuklar özgürlük olarak algılayıp çok rahat burada Görükle'ye gidin. Şimdi Bursa'da sorun Görükle'yi. Her türlü pisliğin döndüğü bir yer olarak algılanır. Yani gençler de bunu bilir. Neden? Hepsi annelerinden babalarından paraları geliyor. Özgürler. Kontrol altında değiller. Her şeyi özgürlük olarak algılıyorlar.
Peki şunu söyleyeyim ben. Öğretim veren, öğretmen, öğretim üyesi olan bir kişinin bunları sorgulamaya hakkı var mıdır yoksa eğitim mi vermesi gerekir?
Ya şimdi ben bir diyelim ki öğretim görevlisiyim. Tabii ki öğrencilerim yaptığı yanlışları görüp eleştiririm diye.
Ve genelleme yaparak.
Yok bak şimdi şöyle diyeyim yani bütün herkese hiçbir şeyi bütün öğrenciler böyle veya bütün şeyler yani gençler böyle diyemeyiz. Ama şu anda günümüz koşullarında gençlerin çoğu çok özgürce. Bunu sen de biliyorsun. Hiç kimse diyemez. Mesela Görükle dediğimizde ilmin yuvası. Ama bunun dışında her türlü pisliğin de yuvası olmuş.
Anladım.
Bursa'da kime sorarsan Görükle dediğinde uyuşturucusu da var, fuhuşu da var, özgür yaşamı. Gençler şu anda özgür yaşamı her türlü pisliği yapmak şeklinde algılıyorlar. Ama bu geneli değil.
Anladım. Tabii şimdi fuhuş yapmak bir ticaret değil mi?
Geneli değil bak. Hayır hayır bak o farklı bir şey.
Uyuşturucu da zaten yasal olarak yasa dışı bir şey.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Onun dışında kişisel kendi özel hayatında cinsel yaklaşımları olan kişiye karışmaya hakkı var mı birilerinin?
İşte aynen aynen. Hayır hayır onu demiyorum. Yani genelleme yapamazsın hiçbir konuda. Her ortamda çok mükemmel çocuklar da var üniversitede okuyan.